Şimdi bunlar kim size anlatayım. Bunlar bizim kuşlarımız ve onlar yeni bir oyuncak aldık. O oyuncak öyle oynamak için değil Bulut. Bulut yapma. Şirin. Bak bu kız, bu erkek, bu Bulut, bu Şirin. Bulut çık oraya. Ve şuradan size şeyi de göstereyim abi. Şeyi de göstereyim. Sebzelerimizi, meyvelerimizi, sebzelerimizi, meyvelerimizi. Bu balkon vlogu gibi bir şey olacak. Hı hı. Maydanoz da var ama siz göremiyorsunuz. Ve asıl olaya geldik. Dur şöyle gösterebilirim. Öyle bir saçak salmış ki baksanıza. Yes. Ayağımı mı? Aa. Ayağımı. Lat. Evet, videoyu burada kapatıyoruz. Görüşürüz. Bay bay. Benim adım Şirin.